Evet değerli izleyicilerimiz, Yenikapı Trabzon tanıtım günlerinden herkesi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı Yenikapı'da ve Trabzon günlerinde. Şu anda Akçaabat standındayız. Dün değerli başkanımız geldi. Bugün maalesef toplantısı vardı. Kendisi gitti. Ama onun vekili Kültür Müdürümüz Turan Bektaşoğlu. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun. Ee, bu biliyorsunuz bu sene Trabzon günlerinin İstanbul'daki on ikincisi yapılıyor. Ee, dün açılışlar yapıldı. Ee, biz Perşembe gününden beri buradayız. Ee, tabii bu işi organize eden başta Trabzon Dernekleri Federasyonu olmak üzere e, paydaşları olan e, kurum ve kuruluşlar da var. Onlara da buradan sizin aracılığıyla ben teşekkür ediyorum. Çünkü e, bu e, Karadeniz'in, Trabzonlu'nun e, bir buluşmasıdır. E, biz sadece Trabzonluların değil, e, Türkiye mozaiğinde bütün illerin, bütün vatandaşları biz buraya davet edelim ki öyle ediyoruz yani. Onların da gelip bizim bu kültürümüzü e, bizimle beraber yaşamalarını istiyoruz. E, çünkü bizim kültürümüz gerçekten e, o kadar güzel bir kültürümüz var ki, yani onu demek istiyorum. E, e, bizi e, gelip tanısınlar, görsünler e, ve sizin aracılığınızla biz onları e, buradakilerin canlısını görmek üzere Trabzon'a davet etmek istiyoruz. Tüm ilçelerimize, e, Trabzon'un on sekiz ilçesi var. Gelip oralarda görmelerini istiyoruz. E, işte bugünkü etkinliği görüyorsunuz. E, üç günden beri buradayız ama e, tabii başlıca sebebi pandemi olduğunu düşünüyorum ben. Geçen yıllara nazaran çok bir kalabalık yok. Ki bugün cumartesi, e, üçüncü gün e, ama burada e, daha çok kalabalık bekliyorduk. E, biraz daha e, belki saat üçten sonra mı olur bilmiyorum ama İnşallah diyelim.
İnşallah.
Evet.
Şimdi müdürüm, öncelikle atmosferi, organizasyonu nasıl buldunuz? Bir de şunu söyleyeyim. Gerçekten ben de bir Akçaabatlı olarak, programcı olarak tebrik ediyorum Akçaabat'ımızın belediyesini, kültür müdürünü. Her yıl katılıyorsunuz ve Trabzon günlerine farklı bir ahenk veriyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum. Öncelikle organizasyonla ilgili, atmosferle ilgili düşünceleri alalım. Ardından görüşlerine devam edelim.
Şimdi söylediğim gibi organizasyon e, aslında e, büyük bir organizasyon.
Aynen.
E, gerçekten e, bunun altına girmek de biraz şey ister, yürek, cesaret ister, yürek ister.
Cesaret istiyor, evet.
Ben çünkü yıllardır, tabii ki ben yıllardan beri bu işin içindeyim.
Hele bu ekonomik krizlerde. Pandemi de var.
E, otuz yıla yakındır bu işlerle uğraşıyorum. Organizasyon deyip e, geçmemek lazım. Çok meşakkatli işlerdir. E, onun için öncelikle emeği geçenleri buradan kutlamak lazım. E, ama dediğim gibi bu birinci sebep pandemi, yani dünyayı etkileyen bir durum var ortada.
Aynen.
E, katılım herhalde ondan az oluyor. E, ama inşallah gelecek dönemlerde e, yine bu organizasyonların biz devamını istiyoruz.
İnşallah.
E, tabii ki e, hem burada yaşayan insanlar için hem de bizim buralara gelip tanıtma açısından bu güzel oluyor bu işler. Devamını istiyoruz. Gelelim bizim e, Akçaabat'ımıza. E, Akçaabat gerçekten farklı bir yerdir. E, köftesiyle, folkloruyla, horonuyla, işte e, yaylalarıyla, deniziyle, Evet yani orta tarihi mekanlarıyla, orta mahallesiyle, e, balıkçılığıyla, her yönüyle, e, lokantalarıyla, düğün salonlarıyla son zamanda o da önemli bir yer tuttu Akçaabat e, ekonomisinde.
Eskiden düdükle meşhurdu.
E, gerçekten e, çok farklı özelliği olan bir ilçemiz. E, onun için e, biz de buraya gördüğünüz gibi standımızı otantik istiyoruz biz. Yani öyle e, diğer standlar da güzel, ben onlara lafım yok ama biz otantik olsun dedik. Tarihi orta mahallemizi canlandırdık burada. E, bunun yanında ne var burada diyelim? E, horonumuz var, e, işte Akçaabat un helvası var ve tanıtımla ilgili e, bastırmış olduğumuz dergi ve kitapçıklar var. Onları da e, burada halkımızla buluşturuyoruz efendim.
Müdürüm kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Zaten başarılısınız. Biz de haz alıyoruz. Akçaabat'ı bu standlarda görmek bize onur, gurur veriyor. Size ve belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir kültür müdürü olarak, şu anda başkanımız yok burada, onun vekili olarak e, müdürüsünüz.
Yok, vekili değil, ben onun bir müdürüyüm. Yani vekil.
O zaman şöyle diyelim, kültür müdürü olarak Akçaabatlılara neler söylemek istersin?
Ee, ben buradan hem Akçaabat'ta biz ayrım yapmıyoruz. Biz Trabzon'un bir mahallesiyiz. Çünkü Trabzon'la biz iç içeyiz. Şu anda e, valilikten bir hareket etsek, biri e, fakülteye gitse, biri Akçaabat'a gelse, inanın ki Akçaabat'a daha tez zamanda varırsınız. Biz Trabzon'un bir mahallesiyiz. Biz öyle görüyoruz. E, ben buradan hemşerilerimizi Akçaabatlılara ve tüm Trabzonlara e, bu, yaptığımız bu etkinliklere e, e, onları temsilen buradayız. Hiç e, kendileri gele, gelemeyenler için söylüyorum, üzülmesinler. Biz burada e, haddi layıkında onları temsil ediyoruz ve buradan da onlara ben sevgiler, saygılar gönderiyorum Akçaabat Belediyesi adına.
Çok teşekkür ediyorum müdürüm. Başarınız devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.
İnşallah diyelim.
Akçaabat'ımıza, Trabzon'umuza, Türkiye'mize selam olsun.
Selam olsun.
Eyvallah. Sağ olasın.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı İstanbul Yenikapı'da on ikinci Trabzon tanıtım günlerinden tüm hızıyla devam ediyor. Zaman zaman çok değerli, kıymetli abilerimizi de burada bulma imkanımız var. Akçaabat Belediyesi Meclis Üyemiz, çok değerli abimiz Mehmet Özbayrak. Abim hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun Ayhan'ım. Siz de hoş geldiniz. Çünkü ben size Almanyalarda biliyordum. Ama demek ki siz e, sizin için e, yer, evet, evet.
Hizmette sınır yok biliyorsun. Nerede kültür, Ayhan Türk orada.
Evet, sizi burada gördüğüm için de gerçekten mutlu oldum. E, sizin E, bu katkılarınızı biz belki anlamıyoruz ama gerçekten e, çok büyük katkılarınız var. Onun için sizi kutluyorum. İnşallah hep var olun, hep olun, beraber olalım.
İnşallah.
İnşallah.
Gene de sağlık, sıhhat, afiyet versin de çok çok programlarda buluşalım.
Sağlık, sıhhat, afiyet. Aynen. Evet.
Peki Mehmet abi, organizasyonu, atmosferi geçen yıllara göre nasıl buldunuz?
Ben e, iki yıl önce de yine gelmiştim, buradaydım. Bu yıl da sağ olsun belediye başkanımızın e, şeysiyle beraber geldik. E, şimdi siz de görüyorsunuz Ayhan Bey, Akçaabat standı olmasa burada <laughs> ötekilerin hiçbir değeri yok. Şimdi
Onlar da bizim ilçelerimiz ama Akçaabat farklı bir ahenk katıyor Mehmet abi.
ama Akça, Akçaabat farklı.
Evet.
Şimdi Akçaabat'ı biz tanıtırken işte tarih, turizm, e, kültür şehri diyorduk ya.
Aynen.
Bir de buna ben bir şey daha ekleyeyim. Akçaabat her şey. İşte burada gördük. Burada gördük. Evet.
Mehmet abi zaten Akçaabat biliyorsun Trabzon'la bitiştiği için o mizah anlamında söyledin onu.
İşte
Yani <laughs> bir bütün olarak dedin.
evet.
Orada haklısın, hak veriyorum sana.
Evet, evet. Evet. Bir bütün olarak e, gerçekten çok güzel oldu. İnşallah e, ileriki yıllarda daha daha da iyi olacak. Sizlerin de katkısı burada çok büyük, gerçekten çok büyük. E, biz de e, var olduğumuz müddetçe, var olduğumuz müddetçe mutlaka katılacağız. E, çünkü buralar bizlerle beraber güzeldir. E, bizler olmasak, yani biz derken kendimi kastetmiyorum. Bu insanlar olmasa buranın da bir değeri olmaz. Onun için e, inşallah ileride çok çok daha güzel olacağını zannediyorum. Çünkü herkes bu turizmin, bu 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 Akçaabatlı yeni yeni öğrendi. Herkes öğrendi. İnşallah bundan sonra daha güzel olacak Ayhan'ım. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Var.
Abi ben teşekkür ediyorum. Ben her zaman söylüyorum. Gerçekten Akçaabat her zaman kendine yakışanı yapıyor.
Aynen.
Hangi parti siyasi görüş olursa olsun bu etkinlikte hep beraber oluyorsunuz.
Tabii.
Öncelikle belediye başkanımızı, meclis üyesi olarak sizleri tebrik ediyorum.
Tabii.
Bunların devamını diliyorum Mehmet abi.
Çok teşekkür ederim Ayhan'ım, çok sağ olasın. Bir de biz aynı köylü olduğum için bu duygumu sizden paylaşmak isterim. Tabii dün benim ilkokuldan arkadaşım Hasan Türk, rahmetli Hacı Hasan Türk. Onun numarası iki idi, benimki on altı.
Anılar, anılar.
Üç bizim şekerdi tabii, üç şeker. Bir Ali Demirci. Dün rahmeti Rahman'a kavuştu dün. Burada olduğum için katılamadık. Bugün de Ambarcık köyünde yine sevdiğimiz bir arkadaşımızın cenazesi var.
Hepsine Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar diliyorum. Sizlerle beraber olmaktan mutluyum. Teşekkür ederim. Ayhan'ım sağ ol.
Eyvallah abi, tekrar hoş geldin, sefa geldin diyoruz ve şimdi son olarak ekran başında izleyiciler olacak.
Sağ ol, var ol. Evet.
Siz Akçaabat Belediyesi'nde meclis üyesisiniz.
Tabii ki.
Akçaabat halkıyla sizi baş başa bırakıyorum.
Şimdi e, beni tanıyanlar zaten tanıyor. Yaşımı falan söylemeyeyim yani, ona gerek yok.
Daha askere gitmedin abi, dur bakalım.
O daha asker, bravo Ayhan. Asker. Beni şimdi Akçaabat Belediyesi'nde ben e, ortada bir insanım. Kimin ne işi olursa Akçaabat Belediyesi'nde kimin yapılabilecek iş tabii, olmayacak işe karışmayın.
Mehmet abi parantez açabilir miyim? Ya biz belediye başkanıyla aslında röportaj yapacaktık.
Buyurun.
Bugün kendisiyle görüştük. Dün görüşmüştük fakat bugün toplantılara olduğu için galiba Ordu'ya bir yere gitmişler.
Evet. He. Aynen orduya git.
Kendileri burada yok.
Evet.
E, kendileriyle bir, bir, bir diyalog kurarsanız, irtibata geçerseniz Trabzon Akçaabat'a geldiğimiz zaman güzel bir program, kültür hakkında, Akçaabat'ın sorunları hakkında bir program yapmak isteriz ondan.
Tabii tabii.
Sen de aracı olursan sevinirim.
Ayhan'ım hiç, hiç sorun değil.
Buradan da belediye başkanımıza selam olsun, duyurulur ona.
Ben ben tabii ki ben
En kısa zamanda bekliyoruz ondan bir randevu.
pazartesi günü e, Akçaabat'tayım. Salı günü Akçaabat'tayım daha doğrusu. En kısa zamanda ben başkanımla görüşürüm. Size randevu o verir, ben alırım demeyeyim. O zaten size randevu verir. Onda hiç sorun yok. Tabii ki ben de bundan mutlu olurum. İnşallah şeyinizde ben de olurum. Ee, tabii.
Sensiz olmuyor zaten Akçaabat.
Başka <laughs> sağ olun. Çok teşekkür ederim. Var olun. Başkana da selam söylüyorum buradan. Evet, e, durum böyle Ayhan'ım işte. Başka ne diyeyim? E, insanlarımız yani biraz önce dedim ya, ya ayrışma, ayrıştırma bunlar iyi bir şeyler değildir. Bunlar iyi bir şeyler değildir. Onun için birlik olalım, dirlik olalım. Hepimiz aynı şeye hizmet eden insanlarız. Ben bütün gençlere de, ha özellikle gençlerimize, büyüklerine biraz daha saygılı olsunlar. Çünkü e, orada ben biraz bilsinler değerler.
Değerlerini bilsinler.
Evet, bunu derim. E, başka bir şey demiyorum Ayhan'ım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben, ben teşekkür ederim Mehmet abi. Gençler bizimiz, geleceğimiz, göz nurumuz.
Gelecek.
Biz asla onları darıltmak, incitmek, gücendirmek için yapmıyoruz bu programları. Aksine onları çok sevdiğimiz için onlara tecrübe olarak öğüt veriyoruz.
Aynen, aynen öyle Ayhan Bey. Aynen, aynen katılıyorum dediklerinize. Ben bunu defalarca her platformda, her elime mikrofon yaklaşan bunu ben söylüyorum. Ha, sağ olsunlar. Yani ben bunu derken çok bizimkilerden de e, yakınmak için demiyorum ama umumi şeye bakaraktan diyorum ben bunu. İnşallah çok çok daha iyi olacaktır.
İnşallah abi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ayhan.
Tekrar hoş geldin, sefa geldin.
Çok sağ ol, var ol canım.
Allah sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin. Nice böyle neşeli günlerde buluşmak dileğiyle.
Çok teşekkür ederim Ayhan Bey'im.
Allah'a emanet ol.
Çok sağ ol, var ol.
Abi şuradan bay bay yapıyorsun tüm Akçaabat, Trabzon, Türkiye halkına.
Çok sağ ol, var ol, sağ ol, sağ ol. Sağ olun.
Sen de sağ ol.
Sağ ol. Teşekkür ederim Ayhan Bey, sağ ol.
Evet sevgili izleyiciler, Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı İstanbul Yenikapı'dan Trabzon günlerinden devam ediyor.
Akçaabat kültürüne çok değer veren iki tane müzisyen, bir tanesi abimiz, bir tanesi kardeşimiz de beraberiz. Ömer Kaydan abi hoş geldin.
Evet, sağ ol, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Nasılsın abi?
İyiyim.
Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Abi bu sene nasıl buldun organizasyonu, atmosferi nasıl buldun?
Ve iyi de tabii biraz daha canlı olması gerekir ama hastalıklar var, sıkıntılar var.
Evet, sıkıntı var.
O belli yani.
Evet.
Ona da şükürler.
Olsun gene millet e, biraz stres atıyor. Hastalıktan çıkmış biliyorsun.
Evet.
Şimdi abi Akçaabat'ta herkes izleyecek. E, çok değerli kardeşimiz de var. Onu biz unutmuyoruz. Yıldıray kardeşimize de buradan selam olsun.
Yıldıray kardeşim.
Tüm Akçaabat'ın müzisyenlerine, Trabzon müzisyenlerine selam gönderiyoruz.
Evet.
Akçaabat'a müzisyen arkadaşlarına neler söylemek istersin? Bu on ikinci Trabzon Tanıtım Günleri İstanbul Yenikapı'dan.
Onlara ben uzun ömürler dileyim, sağlık dileyim.
Eyvallah.
Devamlı beraberiz.
Eyvallah.
Selamlarımı da söyleyelim, yeter bana.
Aleykümselam.
Onlara selam söyleyelim.
Evet. Bütün sanatçılarımıza selam olsun.
Selam olsun.
Ahirete intikal edenleri de rahmetle, saygıyla anıyoruz Ömer abi.
Herkese. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok itikat edenler var, çok ölenler var.
Evet.
Benim emsalım var, benden ufakları var.
Aynen.
Abilerim var, dedelerimiz yaşında olanlar var. Allah rahmet eylesin hepsine.
Çok teşekkür ederim abi.
Bir şey değil.
Tekrar hoş geldin. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet ol. Evet, hemen sol tarafımızda genç delikanlı efendim, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi, evet.
Adım Sinan Güneysu. Akçaabat'ta müzisyenlik ve aynı zamanda eğitmenlik yapıyorum. Belediye halk oyunları sorumlusuyum.
Evet.
İşte e, Trabzon'umuzu, Akçaabat'ımızı, yani Ankara, İstanbul, bilmiyorum, sayamıyorum.
Kaçıncı katılışınız buraya? Sayamıyorsun değil mi?
Yapıldığından beri katılıyoruz Akçaabat'ı temsilen.
Evet.
Belediye olarak hem Folklor Derneği olarak biz aynı çatı altındayız. Bu şekilde devam ediyoruz. İşte Trabzon'u tanıtmaya, Akçaabat'ı tanıtmaya geldik. Tabii ki tanıtırken de biz bize düşen tarafıyla tanıtıyoruz, horonumuzla tanıtıyoruz.
Ne güzel.
Ee, gençlerimiz var, ee, usta öğreticilerimiz var aralarında. Hep birlikte burada insanları neşelendirmeye, eğlendirmeye, kültürümüzü tanıtmaya çalışıyoruz.
Peki pandemiden sonra böyle bir organizasyona ilk defa mı katıldın? Daha önce katıldınız mı?
Pandemi döneminde böyle bir organizasyon zaten olmadı. Pandemiden sonra ilk organizasyon oluyor.
Ha, evet, sonra, evet.
İşte genel manada bunları her yıl düzenliyorduk ama düzenliyordular.
Hı hı.
Biz de katılıyorduk daha doğrusu. Ama pandemi döneminde olmadı. Şimdi bu pandemi döneminde vermiş olduğu bir etkiyle birlikte biraz ilk günler şey geçti. Çarşamba, yani Perşembe, Cuma tam sönük değil ama yani normalin altında geçti yıllara nazaran.
Sönük, tam sönük değil ama evet.
Biraz pandemi etkiliyor tabii bu olayı. E dikkat etmek lazım sonuçta. Her türlü önlem alınmış, kapılarda her şey bakılıyor ama sonuçta e, kapalı alanlar oluyor.
Aynen.
Biz de olabildiğince iş haricinde maskelerimizi kullanıyoruz, takıyoruz. O şekilde kültürümüzü bu şekilde de bu zor şartlar altında da tanıtıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz.
Yaşatmaya çalışıyoruz. Tebrik ediyoruz. Şimdi ekran başında çok değerli arkadaşların, Trabzon Akçaabat halkı ve evet. sanatçı, müzisyen arkadaşların izleyecek İstanbul Yenikapı Trabzon günlerinden onlara neler söylemek istersin?
Allah onları da burada görmek isteriz aslında da. Yani e, bu tür olanaklar aslında var. E, dernekler olabilir, derneklerin vasıtasıyla onlar da buraya gelebilir. Biz belediye ve dernek olarak geliyoruz. Onlar da aslında buralara gelebilirler, buralarda faaliyet yapabilirler, gösterir. Ama tabii bu da arz talep, yani onları da bir içe davet edecek ki kendileri gelecekler. E, dolayısıyla onları da buradaki e, işte belediyelerin, derneklerin destek olmaları lazım.
E, aynen.
O şekilde e, yani buraya güzel aslında, müzisyen için, oyuncu için güzel bir e, şey oluyor, ambiyans oluşturuyor, organizasyon oluyor.
Organizasyon, evet.
Bizim müzisyen arkadaşları bekliyoruz. İstanbul'dakiler de buraya, yani sadece Trabzon'da yok.
Evet, aynen.
Dünyanın her yerinde kemençe, horon var artık yani.
Gelemeyenler için diyoruz biz özellikle Trabzon, Akçaabat'ta, diğer ilçelerde olanlara.
Aynen, gelemeyenler için onlara selam olsun burada. Onlardan selam olsun abilerimize ve kardeşlerimize.
Aleykümselam onların adına.
Biz burada yine onları temsil etmeye çalışıyoruz. Bir nebze de olsa.
Çok, eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Başarınızın devamını diliyorum.
Eyvallah Ayhan Bey, sağ olun.
Ömer abi şöyle Akçaabat'a, Trabzon'a, Karadeniz'e, Türkiye'ye bir bay bay yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.